Baban çok güzel canım. Zor dostum zor.
Peki olsa ben güzel bir şey mi?
Evet arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Şu an işimizi bitiyoruz Allah'ın izniyle.
Fi yalnız bu.
Babam konuştu, babam.
Evet Ahmet Bey. Öğrenebildiniz mi?
Fiyimizi biçiyoruz Allah'ın izniyle. Neredeyiz? Antalya AkKOÇ köyündeyiz. Garkın yerinde. Fiyimizi biçiyoruz. Siz sevenlerimiz, sayanlarımızı beğenmeyi, like yapmayı unutmayın. Ve takipleşelim. Bu arada Mobilya Doktoru. Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Baban konuştur babanın.
Tamam. Baba kaç senedir çobancılık yapıyor? Maşallah.
40 senedir çobancılık yapıyorum o güzel. 10 yaşında geldim anamın yanına buraya, babamın yanına.
Maşallah.
Okuldan çıktık buraya geldik. Ondan kere işte askere gittik geldik. Ondan kere çobancılığa gene başladık. Geçi güde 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 osandık gari. Canavar osandırdı bizi. En iyisi satacağız gari.
Geçilere mi vereceğim bunları?
Bunları geçilere vereceğiz vallahi. Vallahi edeceğiz, saman edeceğiz, bir keçilere vereceğiz. Burası da bizim amcaoğlunun evi. Haftada bir geliveriyor, gidiveriyor. Tavuklara, horozlara bakıyor, gidiyor. Bak. Yabancıyı biliyor horozlar.
Haydi kameracı hadi. Boşu boşu çekme, konuşturduysan hadi yürü.
İpi ben de çektim.
Toplamda 20 milyon TL'lik vurgun yaptı.
Ben çekiyorum.
Evet.
Dikkatli konuşun.
Her gün düzenli olarak soygun yapmaya
Bip bip de.
Öğrenmiyor bu adam.
Bip bip de.
Planlı, sistemli ve kimsenin dikkatini çekmeden. Denizli İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı suç araştırma timi JASAT titiz bir takip sonucu düğmeye bastı. Şüpheli gözaltına alındıktan sonra adliyeye sevk edildi. Çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Aslında sen de sararsın kızım, sarsan.
Ankara'da pompalı tüfek dehşeti yaşandı.
Hı.
Saldırgan iş arkadaşını sokak ortasında başından vurdu.
İyi
O anlar saniye saniye kaydedildi.
Tövbe yarabbim. İş arkadaşıymış bir de. Buna bak. Ha, eyvah.
Pompalı tüfekle ateş etti, iş arkadaşını başından vurdu. O anlar görüntülere böyle yansıdı.
Bak bir seferde gidiyor bak. Öldü mü acaba?
Olayın adresi Ankara'nın Keçiören ilçesi oldu. Ayvalı Pazarı'nda buluşan iki iş arkadaşı tartışmaya başladı.
Valla iki kişi herhalde içmişler. Daha önce de aralarında tartışmışlar.
İçmişler.
İki kişi gelmiş. Tam aşağı tarafta. Ona beklerken diğer arkadaşlar arabadan yine koşarak tüfekle arkadaşlara sıkmış.
Sesler duyduk. Sese çıktığımızda elinde bir tüfekle etrafa ateş eden birisi vardı.
Çok iyi.
Taraflardan biri silahına sarıldı ve ateş açtı. Yerden seken kurşun arkadaşının başına isabet etti.
Birisi de bir sopa gibi bir şey.
Bunlar kurbanlık. Cemil, nerede güttün bunları?
Dağda.
İyi. Bayağı doymuş.
Hı hı.
Sen de dolma harcadın.
Adam bir evvel iş bitsin diye uğraşıyor.
Bitmez ki sonra.
Bitmez ki.
Hadi.
Sabahtan beri arıyoruz biz.
Yok. O zaman siz herhalde Afyon'un bir kışlık ekmek ediyorlar, bir ay iki ay diyorlar.
Tabii.
Aynen aynen.
Aynı onun hesap.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin? Kırkımcılar şaşkın biraz ya.
Şey diyor ha.
Ne diyorsun?
Şıkıdık şıkıdık ediyorlar. Dedeni konuştur dedeni.
Şimdi dedesi konuştu. Kapı aç.
Allah Allah. Ne kadar canı tatlıymış.
Elleme gelsin artık arkana tutsun. Ben şunu tutacağım.
Hadi çalışsana. Böyle olunca gözün görmediler. Burası duruyor.
Herhalde teyze. Ha amca.
Ya çevireyim mi? Çevireyim mi?
Sok birbirinin götünü.
Ha. Buraya
Rıdvan amcanın camız kırkar, biz geç kırkarız. Aha!
Neler var?
Yetti lan.
Sen onu otursana sevim.
Ben adam otursun diye getirdim.
Diyorlar Cemil gitti geliyor. Keçinin altına telik atıyorlar.
Kırkımcı.
Böyle geçler olur mu?
Oturumu.
Hayret bir şey ya.
Oy. Nerede durum bu?
Dur amcam.
Onun bacağı ütülü, bacakta ekmek mi atacağım? Ne ütülü değil mi?
Sütü göze almıyor canım.
Niye kötü?
Kemiğini yiyorlar demek.
Niye?
Zerrelerini yiyorlar.
Aşırı süt olmuyor lan.
Ben sevmiyorum öyle.
O doyuran geçilerinden ha bunlar.
O öyle mi zannediyorum?
Şimdi var ya.
Sözsüzce iyi oluyor da ütülü
Kara çok
Ak keçi dost.
yiyorsun, böyle üç günle alıyor.
karı. Sene bir Onlar gibi insanlar geçi var.
En güzel güzelcik. Üç ama büyük.
O onlar öyle onlar.
Bence.
Ben bacak... Ha, teyze nasıl kıl atıyor öyle kız? Öyle aldık attık.
Oldu mu? Sus kız. Seninki nasıl atıyordu?
Teyze kolay bir iş değil yani. Ben de anlıyorum. Pişiremedim.
Ben öyle hiç koydurmuyorum ama.
Az da az gibi geçiyor, bayağı da var sağ.
Evet. Korkuyorum.
Neyden korkuyor? Keçi kesmekten mi?
Hı.
Yeriz gel kesmekle kork.
Yarım saate biter.
Öyle değil ya, bir yerlerini delmekten.
Hı. Delme canım, o durduk yere canını acıtmayalım indir.
Onun içinden birkaçı kırpık zaten. İçeri kaçtı demişler falan.
Dur boşuna kaçtı 40 mayın da kaçtı oraya.
Hı?
Hoş.
Onlar da var ya, bir tane değil kalıyor.
Burada ya. Kasım emmin belki de bu.
Doktorum.
Doktor mu? Ha?
Doktorum.
Bu doktor, doktor, doktor. Kaççı oldu lan bu?
7-8 oldu.
Var.
Geçinin yarısı doktorum.
He? Üç tane kancık çepici var.
Çünkü ikiz,
Ondan
çünkü geçen sene doktorun oğlaklar ikiz olduğu için çok.
Doktor, doktor. Neymiş lan bu doktor? Şunun anne de var bak.